Sedat Peker bugünlere nasıl geldi? Çocukluğunuzla ilgili birçok anekdot anlatılıyor. Ben ilk ağızdan sizden duymak istiyorum.
Adapazarı'ndan 4 yaşından sonra hayatta öğretmenim dediğim ve öğrencisi olmaktan zevk duyduğum İstanbul'a geldik. Şimdi bizim çocukluğumuz nasıl geçti? Bizim çocukluğumuz herkesin çocukluğundan farklı geçmedi. Rüyaları, hülyaları, hayalleri olan bir çocukluk. Benim en büyük hayalim bir hasır şapkayı kafama takıp akşamleyin güneş batarken bir hamağın üstünde soğuk içecek içerek müzik dinlemek. O zaman Latin müzikleri var. Zannediyorum Sezen Cumhur Önal diye bir beyefendi vardı. O beyefendinin sunduğu programlarda aklımdan kalacak. Şu an Latin müzik kültürüm var da o zaman öyle biliyorum. O müziklerden dinleyeceğim. Benim de hayalim böyle bir hayalim var. Tabii biz Meltem Rüzgarı'na göre hayal kurduk ama bu dünyada hiç Meltem Rüzgarı görmedik ki. Kasırga, poyraz, fırtına ne varsa bize şükürler olsun. Tabii devamlı maceralar, maceralar, maceralar. Ha şunu belirtmekte de fayda var. Bundan sonra hiç Meltem Rüzgarı da beklemiyorum. Bundan sonra tek beklediğim tüm programı yaptığım kasırga, poyraz ve fırtına. Haricen hiç Meltem Rüzgarı falan gelirse de o da Yüce Allah'ın hediyesidir diye bekliyorum. Bedensel ve ruhsal direncimi buna göre ayarladım. Yani artık benim için hiçbir şey sürpriz olmayacak. Çocukluğumla ilgili kısa bir anekdot anlatmak isterim. Şimdi ben çocukken bütün herkes diyor ki ya bu çocuk doktor falan olur, mühendis olur. Ya bu çocuk büyüyünce bunu kim koruyacak? Komik falan gelecektir bu anlattıklarım. Çünkü bana da çok komik geliyor, <laughs> düşünüyorum da şimdi. Bazen yakın arkadaşlarımla tartışırdım bunu. Belli bir yaşa gelene kadar da kompleksimdi. Bunu kimseyle paylaşmadım. Belli bir yaşa gelene kadar gurur meselesi yapardım. Bir gün evdeyiz, annem izin vermiyor dışarı çıkmama. 7-8 yaşındayız. Arkadaşım da dışarıdan bana diyor ki belki o da bizi denk gelmiş seyrediyordur. Şu an irtibatımız olan bir arkadaş değil. Ben dedim ki annem izin vermiyor, bana küfür ediyor oradan. Şimdi ben ne yapmam lazım? İnip bununla kavga edeceğim ya. Şimdi ben çocukluğumu anlatıyorum. Normal çocuk bile değilim. O kadar <laughs> medeni, o kadar kibar. Ailenin içerisinde falan var ya. En saf çocuk aman cam gibi kırılır falan, bunu koruyun gibi. Biz alıp şey yaptılar. Annesine gittim. Ettiği küfürleri kağıda yazdım. Samimiyetli ve lütfen inanın. Yani gecenin bu saatinde benim bu anlattıklarımın benimle hiçbir ilgisi de yok. Sadece bir insanın nasıl sade bir insanken, çocukken sonra nasıl bu hale geldiğini, durumunu anlatıyorum. Ha, çocuklara nasıl davranılması gerekli olduğundan da buradan pay çıkarmakta da fayda var diye düşünüyorum. Onun için anlatıyorum. Değer bulunursa dinlenmesinde fayda var. Çocuğun annesi bana baktı, arkadaşımın annesi. Ben ona dedi gereğini yapacağım filan ama bana öyle bir bakıyor ki hani ah çocuğum sen büyüyünce ne yaparsın gibi. Tabii bu meyanda devreye öğretmenimiz giriyor. Kim? İstanbul.
Milattan önce 2000 sene, milattan sonra da 2000 sene, toplam 4000 sene entrikaların en hızlısının geçtiği yer. Öyle bir öğretti ki sonra hayatı. Ondan sonra da şöyle bir yorum ortaya çıktı. Ya bu çocukken böyleydi. Abileri kavgacıydı, o hiç kavga etmezdi. Hani bir şarkı vardı eskiden, beni siz delirttiniz diye. Ya beni kim delirtti bilmiyorum da ben deli falan da değilim ayrıyeten, onu da söyleyeyim. Belki biraz psikolojik <laughs> sorunlarımız geçmişte olabilir. Ama deli falan da değiliz. Ben sadece hayatım boyunca yalaklara, korkaklara karşı alerji ve antipati duydum. Tarihler değişse de yalaklar ve korkaklara karşı duyulan antipati değişmiyor. Necip Fazıl Kısakürek Üstad diyor ki, istemem olmasın ne cenazem, ne çelengim, ne top arabam. Yeter ki diyor, naaşımı taşısın tam inanmış dört adam.